Merhabalar değerli Mayerizm kanalı takipçileri ve benim canımın bir parçası Mayer hocam. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu güzel yeşil kilise mumlarını sizin adınıza enerji vermesi, şifa vermesi ve teşekkür amaçlı yakıyorum. Bugün istedim ki hayatımda mucizelerin gerçekleşmesinden e, sizi seven herkes nasibini alsın. Biliyorum ki çoğu insanın aklında e, neden genelde Esin Hanım'ın ritüelleri tutuyor ya da neden Esin Hanım bizden önce fayda görüyor daha kısa sürede. Ben bunu cevaplamak istiyorum. Ritüel olsun, enerji olsun, şifa olsun. Bir doktora da muayeneye gittiğiniz zaman eğer bağışıklık sisteminiz güçlüyse, vücudunuzda herhangi bir mikrop yoksa sadece küçücük bir ilaç kullandığınız zaman bile çok güzel iyileşim, gelişim gösterebilirsiniz. Böyle bir benzetme yapmak istedim kendi durumumla alakalı. Evet arkadaşlar, benim enerji alanım hepinizden daha temiz diyebiliriz. Temiz demek ne demek? Benim enerji alanım hepinizden daha fazla temizlenmiş olabilir. Bunun anlamı bu. Frekansımın yüksek olması da kendi enerji alanımı temiz tutarak yaptığım iyiliklerden, şifalardan, seven insanlarımın artmasıyla, onların dualarının bana eklediği nurlarla, melek enerjisinin güçlenmesiyle ve tabii ki de hocamın icazetiyle, kendisinin bana yapmış olduğu biyoenerji temizlemesiyle arkamda duran bir güç var, şükürler olsun. Ama şunu söylemek istiyorum. Sizlere de e, kendi yaptığınız arınmalar veya hocamdan biyoenerji aldıysanız katkıda bulunacağını düşündüğüm, hocama vefa borcu olarak teşekkür etmek istediğim videoyu şimdi sizlerle paylaşacağım. Bir saniye. Tam altı ay önce çekilmiş, on dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde. Hemen şu şekilde göstereyim. Tarot ve öngörü uzmanı Mayer kanalına giriyorsunuz. Abonelerime özel zengin olmaları için ritüel yaptım. Bakın orada yirmi yedinci dakikadan itibaren görebilirsiniz. Şöyle göstereceğim. altı ay önce on dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde. O zaman ben hem bilgisayarımı değiştirme niyetindeydim. E, kodlamalar ya da hocama soruyordum nasıl yapabilirim vesaire. Verdiği eğitimde de izah ediyordu. O günün bir gün sonrasında bu çekimi yapmıştı ve dikkat ederseniz yirmi yedinci dakikadan itibaren Bilgisayar mı istiyorsun, işte daha fazla para gelsin mi istiyorsun, araban mı olsun istiyorsun, ev mi, neyi hayal ediyorsan yeter ki o hayaline, o büyük hayaline kavuştuğun zaman bir hayır yap, bir kan akıt, bir kurban kes. Ben de hocamın ceddine zaten her zaman, her işimde Allah'ın izniyle gözüm dar olmadığı için bir hayır yapmayı, bir ömür sürdürmeye kendi kendime niyet ettim. Ve her işlemimde de bu şekilde sözümü veriyorum. Melekler arkamda duruyor, şükürler olsun. Şöyle göstereceğim. Abonelerime özel zengin olmaları için ritüel yaptım. Bu videoyu izleyin arkadaşlar. Şöyle.
Olabilir. Ama bu ritüel abonelerim için, beni sevenler için lütfen abone olmayıp misafir gibi gelen arkadaşlar sadece baksın, geçsin, yapmasın.
Şöyle.
Çünkü dediğim gibi ben yapmayın.
Şöyle.
O geleceği para da tamamen gelmez. Bunu hakikaten temiz kalple inanarak, güvenerek yapabilirsiniz.
Gördüğünüz bu videoyu izleyin arkadaşlar.
Şimdi ben sizler adına yapıyorum. Bu arada bu şekilde yapıp danışanlarıma gönderiyorum.
Evet arkadaşlar. Allah'ın izniyle yedi aydan kısa bir sürede tutacak dedi. Zaten ben bilgisayarımı e, hocamın hem bana göndermiş olduğu para çalışması muskasıyla, e, yollarımın açılmasıyla, ilahi kuvvetiyle parayı kendine çek kitabındaki ritüelleri de uygulayarak öncelikle bilgisayarımın en güzelini almak nasip oldu. Çünkü o dönemler sıkıntı yaşıyordum. E, maddi kazancım geliyordu ama kendime göre ödemelerim vardı. O ekstra bir e, masraftı benim için. Şükürler olsun. Onu peşin alacak para geldi. E, daha sonradan da hep bir araba hayalim vardı ama hocam şey diyordu, kodlama yap, ben de aynı şekilde kodlamayı yapacağım deyip bu videoyu çekti. Ben e, açıkçası bunun biraz zor olduğunu bekliyordum. Ee, şükürler olsun onu da e, aslında nazar değer diye söyleme diyenler de oldu. Allah'ın izniyle bize nazar değeceğini düşünmüyorum. Korumalarımıza güveniyorum. Sevgiyle yapıp örnek olarak anlattığımda hiç kimsenin nazarına maruz kalmayacağımı da düşünüyorum ki arınma çalışmalarım da devam ediyor. Hocam yapmış olduğunuz e, kodlamayı yedi gün izledim. Zaten bana çalışma yapıyordunuz ama bu farklı bir kodlamaydı. Önüme araba, ev ve e, niyetimi yazdığım kağıdı koyarak, hatta siz bana şey çalışma masana koy, devamlı gözünün önünde olsun niyetin demiştiniz. Ben de o şekilde uyguladım. Allah'ın izniyle de e, aynı ay içerisinde bilgisayarıma kavuştum. E, yaklaşık bir buçuk iki ay sonra da arabamız oldu. Şu anda da Allah'ın izniyle Diyebilirim ki on iki yıldır hiç e, haber alınamayan, ses çıkmayan, e, unutulmuş aile yadigarı bir arsa vardı. Çünkü satılmıyordu. Ne olursa olsun önünde bir engel vardı. E, müşterek de olduğu için hiç kimse anlaşma yoluna gitmiyordu. Bu kodlamadan sonra sürpriz bir şekilde e, arsamız da satıldı. İnşallah da size ev haberini satın alıp üzerimize devraldığınız zaman sizlerle paylaşacağım. O yüzden herkese tavsiyem e, kalbinizi, gönlünüzü, ruhunuzu temiz tutun arkadaşlar. Ve ben e, zamane gençlerine göre farklı hissediyorum kendimi. Çünkü hiçbir zaman nefsime yenik düşüp de e, ben ilerlememe biraz da niyetime borçlu olduğumu düşünüyorum. E, bu zamanda bana bir insan gösterin ki sadece bilgisayar aldı diye e, koç kesen, e, birilerine hayır yapmaya çalışan, kendi ihtiyaçlarını erteleyip gerçekten hasta çocuğu olan bir aile varsa ona yardım eli uzatmaya çalışan, e, şükürler olsun böyle bir kişiliğe sahip olduğum için mutluyum bu hayatta. Çünkü Rabbim gönlüme göre veriyor. Nasıl ilerlediğimi merak eden arkadaşlar bu sözlerime kulak versinler. beş yıllık şifacılık hayatımın son iki yılında diyebilirim ki e, Allah hayrını kaçırmasın. dokuz koç kestim. Rabbim kabul eylesin. Herkese nasip olsun. Ben normal hali vakti normal olan bir insanım. Ee, bana faydası oldu. Vefa borcu olarak ve sizlere ışık tutması açısından yine bir videoyu sizlerle paylaşmak istedim. İyi ki varsınız hocam. İyi ki hayatımdasınız. İyi ki kıymetlimsiniz. Ve tüm sevenleriniz için bir ömür böyle kalacaksınız. Gönlümüzün, ruhumuzun ve hayatımızın sultanı sizsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.